Bilmiyorum suçlarımı. Bu cümleyi Almanca söylemek için bu dersi dinlemeniz gerekir. Bu ders çünkü suçlamayla ilgili, konumuz suçlamak. Almancayı yeni öğrenenler beni takip etsinler. Edebildiğiniz yere kadar edin lütfen. Ve B ikiler için de kırık cümleleri en sonunda birleştireceğim. O yüzden başlangıçtan sona kadar izleyebilirsiniz. Bir şey daha söylüyorum. Almancayı yeni öğrenenler lütfen eğer bir yerde zorlandığınızda hemen ben bu Almancayı öğrenemem arkadaş demeyin. İlla devam edin. Eğer ki o sistemi, Almancanın o sistemini, o gramatiğini çözdükten sonra göreceksiniz ki harika konuşabileceksiniz. Ve diyeceksiniz ki ben her zorluğun üstünden gelebilirim diyeceksiniz. O yüzden bu dersi şimdi takip ettiğinizde göreceksiniz Almancayı öğrenmek ne kadar kolay olduğunu. Günlük hayatta her defasında karşımıza çıkıyor. Çocuğunuz oluyor, çocuğunuz bir suç işliyor veya işlemiyor. Başka birisi tarafından suç işledi diye suçlanıyor ve insanlar sürekli kendisini bir şekilde dışarı çıktığında savunmak zorunda kalıyorlar. Suç Almanca'da birkaç tane kelimeyle karşımıza çıkabiliyor ve ben size bu kelimeleri teker teker anlatacağım. Bu böylece de arasındaki farkı da göreceksiniz. Die Schuld, suç. Bu şu suç. Bu suç şöyle bir suç. İnsanlar günlük hayatında sürekli bir şeyler yaparlar. İster istemez bazen de kabahat işlerler ama bilerek değil. İyi niyetle bir şey yaparlar, hata yaparlar veya bir kaza yaparlar. Böylece suçlu duruma düşebilir istemeyerekten. Bu suçlardan bahsediyoruz. Bunlar daha çok böyle masum suçlar. Bu suçu anlayın ki sonraki gerçek suç olan, gerçekten bilerek ve hesaplanaraktan yapılan suçun kelimesini anlayın. Die Schuld. Bu borç olarak da karşımıza çıkabilir tabii ki borç. Fakat borç için daha çok plural kelimesi kullanılıyor. Yani bu. Borçlar için, borçlar dedim, çoğul kullandım burada. İkisi de hem suçlar hem borçlar. Fakat eğer ki bu kelime karşınızda çıktığında bilin ki daha çok borç hakkında konuşulduğunu.
Bir insan bir insana borçlanırken hangi fiili kullanması gerekir? Schulden. Cümle içinde de diyoruz ki ich schulde ihm Geld. Ona para borçluyum diyorsunuz mesela. Fakat borçlanıyorum derken verschulden kullanmanız gerekir. Diyorsunuz ben borçlanıyorum. Ich verschulde mich. Nasıl borçlanır bir insan? Bankadan kredi çeker. Bu durumda borçlanmış olur. Aynen böyle. O zaman dersiniz ki ich habe Schulden. Borcum var veya ben size demin de anlattım. Burada gördüğünüz plural. Plural kullanıldığında cümle içinde artikel konmaz. Bu bir tane kuraldır. O yüzden burada artikel yok. Fakat burada borcum yok derken demin burada artikel olmayan yere Negationsartikel koyuyoruz. Okey? Çünkü bu bir tane nesne olduğu için. Ben size şurada linkini veriyorum. Çok çok harika. Keine ve nicht arasındaki farkı anlattım ve hangi durumlarda hangisi kullanılması gerektiğini anlattım. Bilmek isteyen lütfen o linke tıklasın, o dersi muhakkak izlesin. Ich habe keine Schulden. Borcum yok veya borçlarım yok. Borçlu kişi der Schuldner. Bu, şuna dikkat edin, N harfine dikkat edin. Der Schuldner borçlu. Der Gläubiger alacaklı. Glaube inanmak, oradan gelen bir kelime. Yani adam size inanıyor, parayı veriyor ve size güveniyor, sizden o parayı geri alacağınıza o bağlantıda kullanabilirsiniz. Der Gläubiger, alacaklı. Der Schuldiger, fakat dikkat edin şimdi. Ben size demin N harfine dikkat edin demiştim. Şimdi buradaki değişimi görüyorsunuz. Bu kelime yalnız borçlu olan kişi değil, bu günahkar kişi. Erkek günahkar. Bayan günahkarlara feminin kullanmamız gerekiyor. Die Schuldige. R harfini de bırakıyoruz buradan.
Bir de Schuldiger var. Bu Schuldiger ne günahkar, ne borçlu, ne bir şey. Bu olduğu gibi kabahatli kişi, suçlu kişi. Ve buraya ben bu işareti niye koydum anlatıyorum size. Bu size anlattığım bilginin tarihini veriyorum. iki bin yirmi bir yılındayız. Ve henüz daha bu yüzden bu bilgi belki birkaç sene sonra eskiyebilir diye diyorum. Schuldiger şu an itibariyle hem bayan hem erkeklere bu kelime kullanılır. Die Unschuld, da suçsuzluk. Unschuldiger, suçsuz kişi de yine aynı işaret koydum buraya. Hem bayan hem erkekler için kullanılır. İleriki senelerde değişebilir. O yüzden tarihi veriyorum. iki bin yirmi bir senesindeyiz. Der Beschuldiger, suçlayan kişi. Bu adam. Der dedim ya, buna dikkat edin. Kimi suçluyor? Suçlanan kişiyi suçluyor. Die Beschuldigte. Beschuldigen de suçlamak. Ich habe keine Schuld. Burada keine kelimesini tekrar anlatmıyorum. Çünkü o dersi izlemeniz gerekiyor ki anlayın diye. Ama ben tekrar burada anlatmıyorum. Ich habe keine Schuld. Suçum yok. Ich bin nicht schuldig. Suçlu değilim. Burada nicht ile görüyorsunuz. Cümleyi olumsuzlaştırıyoruz. Peter ist schuldig. Peter suçlu. Er beschuldigt mich. O beni suçluyor. Ben suçsuzum. Almanca'da ich bin unschuldig. Böyle de diyebilirsiniz. Ich bin unschuldig. Benim hiç suçum yok. Eğer ki benim hiç suçum yok demek istiyorsanız hiç, o zaman önüne so koyabilirsiniz. Ich bin so unschuldig. Yani çok masumum yani. Kabahatli olabilirim ama masumum.
Ben hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey. Buradaki es'i anlattım size. Burada etwas bir şeyle alakalı bir şey bu. Etwas. Eğer ki bunu hiçbir şey demek istiyorsanız o zaman nicht ile olumsuz yapılması gerekiyor. Şu bir gördüğünüz cümle ich weiß nicht, hiçbir şey bilmiyorum. Hiçle bağlantı olarak böyle bir tane olumsuzluk var. Ve nicht kelimesi, nicht kelimesi de şöyle o cümleyi olumsuzlaştırıyor. Örnek veriyorum. Ich weiß es nicht. Ich weiß es olmuş olsaydı biliyorum ama cümle olumsuz olduğundan nicht'i koyuyoruz ve olumsuzlaştırıyoruz. Bu es ise bir olay. O etwas gibi bir şey gibi. Bu bir olay. Soruyoruz tabii ki ne olayı diye. Bu bir olay, nasıl bir olay? Bir şey var bu es'in arkasında, bir şey var. Bunu virgül koyup buraya yazarsak eğer o olayı es'e gerek kalmıyor. Burada ich weiß nichts derken o es'i göremiyoruz bu cümlede. Görüyorsunuz es yok. Çünkü bu cümleyi söyleyen kişi o olaydan da haberi yok. Hiçbir şey bilmiyor. Olayın ne olduğunu da bilmiyor. Fakat bu cümleyi söyleyen kişi olayı biliyor ama olayın gidişatını bilmiyor veya sonucunu bilmiyor. Öyle bir şey olabilir. Yani böyle küçük küçük nüanslar var bilinmesi gereken. Şimdi bu virgülden sonraki olay neymiş? Bu es neymiş? Bakalım. Soruyoruz. Beni neden suçluyor diye soruyoruz kendi kendimize. Warum beschuldigt er mich? Bu soruyu ich weiß es nicht, bilmiyorum, beni neden suçluyor? Bilmiyorum, virgül beni neden suçluyor? Almanca söylüyoruz. Ich weiß nicht, warum er mich beschuldigt. Böyle kullanıyoruz ondan sonra. Ve şurada demin es olan kelime burada yok. Çünkü virgülün arkasına koyduğumuz için ve anlatıyoruz olayı.
Bilmiyorum suçlarımı. Ich weiß nicht, was ich verbrochen habe. Buradaki verbrochen habe. Evet, aynen bu şekilde kullanıyorsunuz. Suç işlemek çünkü, onu şimdi geleceğim, şunu bir anlatayım. Verbrochen habe'yi geçmiş zaman olarak karşımıza çıkıyor. Perfekt olarak kullandık burada. Genelde sizin karşınıza çıktığınızda daha çok bu şekilde çıkar. Şimdiki zaman da karşınıza az çıkar. Ben size şimdi o fiili gösteriyorum. Verbrechen, suç işlemek, verbrechen. Yani bir kabahat işlemek, bir suç işlemek. Das Verbrechen. Adli koydum önüne ben bu suçun. Şimdi ben size dersin en başında söyledim. Die Schuld. Die Schuld suç veya borç olarak kullandım. Bundan farklı olarak ve dedim ki o kabahat bilerek de bilmeyerek de işlenen, iyi niyetle bir şey yapıyorsunuz fakat bir kaza yapıyorsunuz ve suç haline gelmiş oluyor. O başka bir şey. Ama bu das Verbrechen kelimesi hakikaten hırsızlık, adam öldürme, işte planlı, projeli, strateji yaparaktan bilerek bir suç işlemek. Ona o suç das Verbrechen. O, o suçluya da der Schuldige denmiyor, der Täter deniliyor. Adli suçlu dedim ben ona. Şimdi bu cümleyi hakikaten B ikiler tercüme edebilir diye düşünüyorum ve gerçekten de B ikiler, B iki seviyesinde olduğunu düşünüyorum. Bu cümleyi şimdi öyle bir tercüme edeceksiniz ki önce suç işlemenin ne olduğunu bileceksiniz. O kelimeyi kullanıyorsunuz. Ondan sonra da onun geçmiş zamanını kullanacaksınız. Geçmiş zamanı alacaksınız. Ondan sonra da içinde bir de olumsuzluk var. O olumsuzluğu da alacaksınız. Koyacaksınız o cümlenin içine. Ondan sonra da ben bir suç işlemedim. Hatta hatta şuraya ben size yardımcı olayım. Yardımcı oluyorum.
Hiç yazıyorum buraya. Bakın şimdi yardımcı oluyorum ben size. Hiç kelimesini yazı veriyorum buraya. Çünkü özellikle hiçbir şey ve artı olumsuzluk kelimesi olan o kelimeyi kullanacaksınız. Şimdi veriyorum size cevabı. Ich habe nichts verbrochen. Aynen böyle. Nichts, ben hiç suç işlemedim. Ben suç işlemedim diyorsunuz.